Ay çok sıcak oldu Kerem, artık bir videoya mı başlasak?
Olur olur.
Tamam. Ay teşekkürler.
<laughs> Tatile gidemiyorsak o tatil buraya gelecek. <laughs> Bitti.
Herkese selam arkadaşlar. Dimes Club'daki ikinci videomuza hoş geldiniz.
Bravo.
Bravo.
Bu bölümdeki konuğumuz Broz kanalından severek takip ettiğimiz Kerem. Bir önceki videomuzu izleyenler formatımızı biliyordur. Ama yine ben size kısaca bir bahsedeyim. Burada oyun karelerimiz var, Monopoly mantığı gibi. Aralarda da işte challenge'larımız, salla ve gör ve ceza oyun karelerimiz var. Bunlara denk geldiğimiz zaman yapmamız gereken görevlerimiz olacak. Onları yapacağız. Amacımız oyun karelerini tamamlayıp en sona ulaşmak. En sona en çabuk ulaşan da oyunu kazanacak. Bu arada size de çok güzel hediyelerimiz olacak. Videonun ilerleyen dakikalarında ne yapmanız gerektiğini de söyleyeceğim. İzlemeye devam edin. Bu arada başlamadan önce de DİMES Club kanalına abone olmayı unutmayın. Daha bir sürü videomuz gelecek. Biz yine bu videoyu evde hazırladık. Evde çekiyoruz oyunumuzu. Ama daha sonra kocaman bir stüdyoda farklı konuklarımızla birlikte oynayacağız bu oyunu. O yüzden şimdi abone olabilirseniz çok sevinirim. Eğer videomuzu da beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın. Evet, hazırsak başlayalım o zaman Kerem.
Başlayalım.
Başlangıç noktamız burası.
Tamam.
Zar olarak da uygulama kullanacağız. Şöyle uygulamamız.
Basınca zar tutamayacağım.
Tıklayınca aynen öyle. Böyle bir şey, hain planlarım vardı yani.
Tamam. Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Kim başlıyor?
Çözdük bu işi. Taş kağıt makas yapalım.
Usulen.
Oo.
Şükür.
Sonunda.
Akıl okurum. Çok iyi akıl okurum, bilirsiniz.
<laughs>
İnanılmaz yalnız. Evet Keremcim, hazırsak. 3.
3.
3. Bakalım nereye gelecek?
1.
1, 2, 3. Challenge geldi. Evet, açalım bakalım. Ellerim bağlı bir şekilde milkshake iç.
Milkshake.
Güzel.
Pipetli.
Güzel. Bence güzel. Eğleneceğiz.
<laughs> Siz eğleneceksiniz.
<laughs> Ben de sana hemen milkshake'ini getireyim.
Tamam. Ellerim bağlı, nasıl açacağım ben? Taktiği var mı?
Hani bir challenge ya. Hani amacı bu. Yani normal ellerinle içersin tabii ki herkes gibi.
Evet Keremcim, senin için Dimes'in muzlu kurabiyeli olan milkshake'ini getirdim.
Güzel. Zaten bunu seviyorum.
Bunu içmeye çalışıyorsun. Evet.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Şunu çıkarmak mübah mı?
Hayır. Tabii ki hayır.
Ağzınla çıkartacaksın.
Bu işin challenge'ı bu zaten.
Tamam, bana bir masa falan bir şey verin de bari.
Evet tamam. Seni şöyle alalım challenge köşemize. Şimdi evet, ellerini bağladık. Hazırsan başlayalım Kerem. Pipeti burada ağzıyla açmaya çalışacak. 1 dakika süresi var Kerem'in. 1 dakika içinde bitirdi bitirdi bitiremedi. 3 adım geri gidersin.
Oho.
Bunun da hatırlatmasını yapayım. Challenge'larda yapamazsanız 3 adım geri gidiyorsunuz. Cezalarda yapamazsanız da 5 adım geri gidiyorsunuz.
Oo.
Başlatıyorum. 3, 2, 1, başladı.
Vay be. Kerem 30 saniye geçti Kerem.
Bir saniye.
<laughs>
Kerem. Ya şunu yardım edebilir miyim?
10 saniyen kaldı.
Son 10 saniye.
Bak yardım da alıyorsun.
Hadi Kerem. Son 5. Kerem hadi. Yes. Hadi iç. Bravo, içtin ama bir dakikayı geçtikten sonra.
<laughs> İnsan süre bitti der ya.
Ödül olarak sana milkshake içmen için söylemedim.
<laughs>
En azından milkshake'ini içebil dedim yani.
Başlangıca gittim.
Evet, 3 adım geri başlangıç ediyor.
<laughs>
1, 2, 3.
Kerem'in yapamaması demek benim kazanmam demek.
Betül yardım etmeseydi zaten çıkartamıyordun şimdi.
Yok, mümkün değil.
Güle güle Kerem, güle güle sana.
<laughs>
Ben de atıyorum şimdi zarımı. 4. Oh be! 1, 2, 3, 4. Safe zone.
Biz geriden gelir. Birimizi atarız.
Birimiz. <laughs> Dur.
İzliyor musun? Bu çekim çok önemli.
İzliyor.
<laughs>
1, 2,
<laughs>
3.
3 mü?
Oh. Gidiyorum. 1, 2, 3.
Zaman artık 6 vakti.
5.
5.
Bu da olur, bu da olur. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Evet, devam edelim. Atıyorum.
Kaç?
5.
5.
Olsun. Gayet iyi. Gidiyorum. 1, 2. Oh. Yine cezaya gelmedim.
2.
1.
1, 2.
1, 2.
Bakayım. Ceza.
Ben tanıyorum abi kendimi. Ben tanıyorum. Açıyorum.
Bakıyoruz. Sirkeyi boyladın.
Sen bunu yazarkenki amacın neydi Alper'cim?
Danananan. Neyse dezenfekte olursun Kerem.
Sirke iyi geliyor dediler.
Getirdim. Keremciğime.
Kan kim, kan kim?
Oo, çok özür dilerim.
Sirkeyi boyladık.
<laughs> Al
<laughs>
Ay ben sol elime yapmamalıydım bunu.
bakalım.
Oh yarasın yarasın. Aynı şurup içtiğimde ben. <laughs>
<laughs> Helal olsun koca yürekli adam. 5 adım geri gitmeyip o sirkeyi içti.
Gerçekten evet.
Öyle bir şansın var mıydı?
Çok hırs. <laughs>
Ben unutmuşum.
<laughs>
Oha. Neydi ya?
Gerçek gücümü şimdi fark ettim. Ver bunu bana.
<laughs> Şimdi durumumuz bu şekilde. Ben Kerem'den 4 adım ilerideyim. Yani ben oyun bitimine daha yakınım Kerem. Gördüğün gibi daha büyük şansım var.
Senin de bir atacağın günler gelecek. Gelecek.
Göreceğiz. Atıyorum şimdi.
1.
Bir mi? Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Harbiden. Şimdi söyledi ya.
Bir altı atayım da gör.
<laughs>
Bu laf belki bende yaramıyor yani.
<laughs>
1, 2,
2. 3.
3.
Ah.
Yes!
1, 2, 3. Salla ve göre geldim. Sen 3 adım geri, rakibin 2 adım ileri. Hayır.
Ben ne dedim? Şansım geri dönecekti.
Hayır. Evet, 1, 2, 3. Olduğum yere geri geldim.
Evet.
Ben de 1, 2 yapıp yanına geldim.
Şu anda yan yanayız. Yine ben senden bir adım ilerideyim ama finale çok az kaldı. Yani eşitiz Kerem, heyecan dorukta.
6-6 oyunu bitirir. Ver bakayım.
Evet.
Hadi.
2. Bütün cezaları topladım Kerem resmen. Evet.
Çık kardeşim çık.
<laughs> 1, 2.
1, 2.
Yeni cezan hayırlı olsun. Şöyle hemen bakalım. Kolunu bacağına bantla.
Ve oyunu öyle devam et tabii ki.
Evet, şimdi hazırsan Keremcim.
Aa. Zevkli tabii.
Gerçekten çok zevkli.
Yürü bakayım. <laughs>
Aynı benim bir önceki videodaki halim gibi. Gayet okey şu anda. Evet, atıyorum.
At bakalım.
Bir at da bir gör.
2. Gidiyorum ben. 1, 2. Tamam, sıra sende. Burnunla dokunsan.
Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs>
5.
5,
1, 2,
1, 2,
2,
3, 4.
3, 4, 5.
4, 5.
Yes!
İyi kurtuldun ha.
Ah, challenge'den kurtuldun ikisi. Yalnız challenge ve cezanın tam ortasındasın.
Evet.
Evet, bu bir şans Kerem.
Ateş tutsa. <laughs>
Evet. O zaman sıra bende. Basıyorum.
Yes!
3.
Yes! Gel buraya.
Hayır. Challenge ya. 1, 2, 3. Şu an ateşler altında,
Dansımı çek, dansımı çek.
<laughs>
ateş şeyine basmışım gibi hissediyorum.
Yes.
Evet. Bakıyorum altında ne var? Tuvalet kağıtlarını üst üste dizip devirmeden atlamaya çalış.
Evet, seviyesini de ben belirleyeceğim.
Kaç kat?
Onu belirleyeceğim.
Yalnız ben bunda hiç iyi değilim. Yalnız finale şu anda sadece şu kadarcık kaldı. Çok yaklaştık. Kerem önüme geçsin ya.
Zar avantajı bende vallahi, 5-6 atarsan bitiyor oyun. Ona göre. Aa, bir de yapamazsa geri gidiyor. Dur, bu oyun bende.
Aa evet, yapamazsam geri mi gidiyorum?
Evet.
Hayır.
Evet.
Evet, tuvalet kağıtlarımı dizdim. İkinci seviyeden başlıyorum. Kaçıncı seviyeye kadar gideceğim Alper?
5 diye düşündüm. 5'ten de atlarsan bu challenge'ı geçmiş olursun.
5. Bunu da deviriyormuşum.
3. seviye.
Üçüncü seviye.
Bravo.
Evet. Sıra 4'te.
Alkışlayamıyorum yine, kusuruma bakma.
<laughs> Ben senin yerine alkışlarım.
Atlıyorum.
Güzel.
Vallahi.
Yes. Gördünüz, çekirge gibi zıpladım.
Evet. <laughs>
Arı gibi uçtum. <laughs>
Ve 5. seviye. Atlıyorum.
Atla bakalım.
Oo.
Ve 5. seviyeyi de tamamladım.
Şimdi bir seviye daha yapmanı istiyorum.
Neden? 5 demiştik. Anlaşmamız 5'ti.
Hayır, o ben 6 dedim, yanlış anlaşılmış.
Yargıç.
<laughs>
Geri döndü.
6 6 diyecektim ben.
Of ya.
Dilim sürçmüş.
Dili sürçtü ama.
6 6.
Ya ben bitirmiştim.
Hayır hayır.
Tamam hadi. Hadi sizin için bunu da yapacağım biliyorum.
Evet, 6 kat.
Şimdi tekrar teyit etmek istiyorum. Bunu başaramazsam 3 kare geri gidiyorum değil mi?
Evet. Bunu yapman lazım.
Bunu yapmak zorundayım yoksa Kerem kazanacak. Heyecan dorukta.
Hazırsan.
Geliyorum. Geliyorum.
Evet. Helal olsun be. Helal olsun sana be.
Biliyordum. Bunu yapacağımı biliyordum. Kerem çak.
Bravo.
<laughs>
Aslanım be.
<laughs>
Şimdi bunu şöyle bir devireyim de şu zevki bana kalsın.
Challenge'ımı başarıyla tamamladım. Yerimde kaldım o yüzden. Şimdi sıra Kerem'de.
Dik yürümeme sadece 2 zar var. 5 ya da 6.
Evet.
2.
2.
Hayır.
<laughs> Ha, olmadı
Evet.
1.
1
Kerem'cim. 1, 2,
2.
2
6. Hadi Betül olacak.
Yes!
2.
Yes!
Ceza.
Ya ben daha yeni challenge'dan çıkmıştım.
Aşkım.
Yanlış pipeti seçersem 5 adım geri at.
Oo, pipet videosu.
Çok şans şu anda. Eğer bunu yanlış seçersem net sen kazandın yani.
Evet, evet. Evet, Betül'cüm dönebilirsin canım. Kanki şimdi şöyle sıkıntılı bir içecek.
Evet. Evet.
Biliyorsun.
Kesinlikle.
Yani
Bir kere onu içmek istemiyorum. Milkshake içmek istiyorum şu anda.
Haydi bakalım.
Ve 5 adım geri gitmeyi hiç istemiyorum. Acaba ortaya mı koyarsınız?
Bravo.
Bravo!
Hangisinde peki sence?
Milkshake içtim.
Hangisinde peki sence?
Şunda.
Hayır, diğerindeydi. Sağdakindeydi. Ama olsun. Kazandın.
Oh, Allah'ım şükürler olsun.
Bravo.
Gerçekten ilk düşündüğünüz şeyi seçmemiz gerekiyormuş. Buradan bunu anladım. Evet, şu anda son hatırlatmamız. Kerem burada. Ben onun bir adım gerisindeyim. Kerem eğer 2'den büyük bir rakam atarsa oyun bitiyor ve Kerem kazanıyor. Atamazsa benim hala şansım var. Evet.
kazanmak istiyorum. <laughs>
Hazırız.
Burnuma
Bir. Oha! <laughs> İnanılır gibi değil ya. Şuraya gelmiş adam bir attı ya.
Ya inanamıyorum Kerem ya. Bir attın, şaka gibi. Evet yani.
Bravo. Olsun.
Olsun.
Belki Betül de 1 ya da 2 atar. Boş ver, belki 3 atar.
Ben
Yani olabilir ama bu gerçekten.
Olabilir.
Ben şu anda 3'ten yüksek atarsam kazanıyorum. Hadi ya, benim yarı yarıya yani 6'da 3, 1 bölü 2 atıyorum.
At bakalım. Yes!
Yes! 4, 4 kattım, kazandım.
<laughs> 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Evet. Tabii ki ben de seni tutuyordum sevgilim olduğun için.
Tabii ki.
Evet, bak bu kendine yediremiyor.
Kerem'i kazandım.
<laughs>
Evet, kendimi tebrik ediyorum ve kazanmamın şerefine size gidecek olan hediyeyi açıklıyorum. Dimes Club'ın Instagram'ında paylaştığı Scrabble postunun altına bir arkadaşını etiketleyen 3 kişiye Scrabble oyunu hediye ediyoruz. Kelime oyunu Scrabble oyunu. Çok güzel bir oyun.
çok eğlenceli oyun gerçekten.
Evet, ben de çok seviyorum.
Şimdiden bol şans dileyelim o zaman.
Şimdiden aynen bol şans diyoruz. Sizi çok seviyoruz. Dimes Club'a abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda o zaman görüşebiliriz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.